Çorum'da küçük bir çocuğun ayakkabı dükkanından ayakkabı çalma anı güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Kızının ayakkabıyı aldığını gören anne müdahale bile etmedi. Olay sabah saatlerinde ayakkabıcılar arastasında meydana geldi. Annesi ve kardeşleriyle birlikte ayakkabıcılar arastasına gelen küçük bir çocuk tezgahta bulunan bir çift spor ayakkabısını aldı. Aldığı spor ayakkabıyı saklayan küçük çocuk annesi ve kardeşiyle birlikte gözden kayboldu. Bazı esnaflar bu tür hırsızlık olaylarıyla zaman zaman karşılaştıklarını, özellikle bazı ailelerin çocuklarını kullandığını dile getirdi.